İmralı Ada Hapishanesi'nden 44 aydır haber alamıyoruz. Bu noktada aslında bu ada hapishanesi inşa edildiği günden beri aslında bir bütünen siyasetin, toplumsal birçok sorunun endekslendiği, kaynağını oradan aldığı bir kapatılma mekanı halindeydi. Ve Sayın Öcalan ve diğer 3 siyasi mahpus üzerinde aşama aşama derinleştirilen bir tecrit ve izolasyon ağı oluşturuldu. Bahsettiğim gibi bu hapishanenin aslında Sayın Öcalan'ın yakalandığı uluslararası komplo koşullarından bugüne kadar gittikçe derinleşen bir uygulama söz konusu. Elbette ki biz hak savunucuları olarak hukuk kurallarının niteliği itibariyle aslında devletçi uygarlıkların geliştirdiği, toplumsal ahlaktan kopuk, bir bütünen aslında bir yönetmenin bir aracı halinde olunan bir kavram olduğunu biliyoruz. Ancak geldiğimiz aşamada hukuk böyle bir niteliğe sahip bir kavram olmasına rağmen aslında bu kuralların dahi uygulanmadığı bir aşamaya geldi durum. Ve İmralı Ada Hapishanesi'nde hukuk kurallarının da aslında tecridi derinleştirmenin bir aracı olarak karşımıza getirildiği ağır süreçler geçirdik. Burada İmralı tecrit rejiminde aslında toplumsal muhalefetin baskısıyla, hak savunucularının mücadelesiyle ya da politik mahpusların geliştirdikleri birçok direniş biçimiyle aslında dönem dönem esnetilen bir tecrit rejimi olsa da özellikle barış sürecinden sonra geliştirilen savaş politikaları, güvenlikçi politikalar ve aslında bir bütünen faşist iktidarın oluşturduğu bir ahlaki, politik böyle faşizmden kaynağını alan bir saldırı hattı, bir faşizm inşa hattı oluşturuldu. Ve bu çerçevede aslında İmralı Ada Hapishanesi toplumda maruz kaldığımız birçok ihlalin ilk önce uygulandığı bir mekan halinde böyle kendini hem işte İmralı'dan topluma sirayet eden, toplumdan İmralı'ya sirayet eden bir derinleşen bir izolasyon ağı içerisinde yaşamamıza neden oldu. Bu noktada bu hukuksuzluğun, bu hatta hukukun rafa kaldırıldığı güvenlik bölgesi niteliğindeki alanın bütün yaşamımıza etkisi söz konusu aslında. Burada elbette ki birçok ihlali tecritle bağlı olduğunu, hani birçok ihlalin tecritle bağlı olduğunu birçok siyasetçi, hukukçu her platformda dile getiriyoruz.
Ama elbette ki bu bağlantıyı biraz daha böyle temellendiren söylemlere de, çalışmalara da toplumun ihtiyacı olduğunu düşünüyoruz. Hem bizim yürütücülüğünü yaptığımız kurum hem de diğer demokratik kurumlarda böyle bir görüş söz konusu. Yani tecritin toplumsal etkisini tartışacak, bu sorunları tecritle bağlantısı nedir çalışmasını yürütecek bazı girişimlere ihtiyaç var. Burada çünkü elbette ki tecritin sadece İmralı Ada Hapishanesi'nde ya da diğer hapishanelerde söz konusu olduğunu söylemek doğru bir değerlendirme olmaz. Hatta tecrit ifadesi de başlı başına belki biraz söylem itibariyle bazen sıradanlaşabiliyor. Aslında bir bütünen mutlak iletişimsizlik ve izolasyon halinin oluştuğunu söylemek gerekiyor. Ve bu sadece hapishanelerde karşımıza çıkan bir durum değil. Elbette ki daha çok bütün hani siyasal iktidarın bütün uygulamalarını en çok somutlaştırabileceği alanlar kapatılma alanları olduğu için işte hapishaneler, gözaltı merkezleri, geri gönderme merkezleri, buralarda daha çok bu ihlaller karşımıza çıkıyor elbette ki. Ancak oradan da bütün topluma yayılan bir hal söz konusu. Yani hapishaneler özelinde özellikle hasta mahpuslara yaklaşım, yani sizin ağır sağlık durumunuz ne olursa olsun hapishaneden çıkamazsınız anlayışı ya da pandemi sürecinde politik mahpuslar için getirilen gözetim kurullarının keyfi, kendini mahkeme yerine koyan, ikinci kere insanları yargılayan tavırları, tutumları ve hapis cezanızın yatarını bitirmenize rağmen hapishaneden çıkamıyor olduğunuz gerçeği. Yine hapishanelerde ağız içi arama, kelepçeli muayene sebebiyle en temel tedavi olma hakkınıza erişemediğiniz hal. Yine kitaplara, dergilere ulaşamıyor olma, yani bir bütünen toplumsal yaşamdan, sosyal yaşamdan kopmanız ve kendinizi o kapatılma mekanında güncele bağlı tutacak, yani nefes almanızı sağlayacak bütün imkanların elinizden alınıyor oluşu. Yani bu tecritin en önemli yansımaları hapishanelerdeki. Bunun dışında hapishanelerden topluma gelecek olursak, aslında son yıllar, yani hep Kürdistan'da bir ekolojik kırım vardı. Ancak son yıllarda gerek kurumların ihmallerinden kaynaklı çıkan işte Çınar Mazı Dağı gibi alanlardaki yangınlar, gerek siyasal iktidarın politikaları kapsamında güvenlik güçlerinin gerçekleştirdikleri kıyımlar, ağaç kesimleri, Cudi'deki yangınlar. Yani bunlar da aslında bir bütünen Kürdistan'da hani o inşa edilmeye çalışılan ekolojik paradigmaya karşı bir hat oluşturmak maksadıyla gerçekleştiriliyor aslında. Bu da bir bütünen o tecrit uygulamasıyla ilgili bir durum. Yani bir bütünen insanlar aslında Kürdistan'da yaşam koşullarını, çünkü Kürdistan'da hala doğal toplum özelliklerine sahip bir toplumsal gerçekliğimiz var aslında.
Ama ekolojik kırımla işte hayvancılık yapılmasının engellenerek ya da işte ormanların yakılmasıyla birlikte toplum aslında buradan göçertilmek isteniyor. Burada yaşam koşulları tanınmıyor aslında ve burada sadece insanlara yönelik sonuçları da olmuyor elbette. Hayvanlara, bitkilere, bütün canlılara yönelik bir tecrit oluşturulmuş oluyor aslında. Bir bütünen ekolojik bir tecrit hattı oluşturulmuş oluyor. Bunun dışında baktığınızda büyük bir ekonomik kriz hali söz konusu. Sürekli günü kurtarmaya çalışılan yanlış ekonomik politikalar sebebiyle ve özellikle Kürdistan'da geliştirilen bu statüsüzlük sorunu, geliştirilen savaş politikaları sebebiyle savaşa ayrılan bütçenin çok fazla olması elbette ki bu ekonomik krizde pay sahibidir. Ve gelinen aşamada bireylerin, çocukların, kadınların en temel ihtiyaçlarını dahi karşılayamadığı, yani açlık, yoksulluk sınırı söylemleri çok böyle havada kaldı artık. Bu söylemler gerçekliğini yitirdi. İnsanlar pahalılık algısını yitirdi. Bizim yürüttüğümüz meslek itibariyle genç avukatların büyük bir geçinme sorunu söz konusu. Yani varlığını, temel yaşam koşullarını oluşturamama hali söz konusu. Ve bu da dediğimiz gibi bütün bu geliştirilen güvenlikçi, savaşçı politikalardan kaynağını alıyor aslında ve bu da bizim üzerimizdeki tecridi derinleştiren bir duruma sebep oluyor.
Sahada neler yapacaksınız?
Yani şöyle aslında belirttiğimiz tüm bu ihtiyaçlardan, İmralı'da bütün toplumsal koşulları etkileyen, yaratılan tecrit rejiminden, işte hapishanelerdeki uygulamalardan, ekonomik krizden, siyasal bir kaos halinden, çünkü büyük bir ideolojisizlik var aslında toplumda, büyük bir çözümsüzlük hali söz konusu. Yine Kürtlerin statü taleplerinin keskin, korkunç böyle uygulamalarla orantısız müdahalelerle etkilenmesinden, işte belediyelere uygulanan kayyum rejiminden, yani irade gaspı uygulamalarından, yani böyle bir bütünen bütün bu uygulamaları düşündüğümüzde bizim hak savunucuları olarak, insan hakları aktivistleri olarak, dönem dönem politikayla da ilgilenen aktivistler olarak böyle hem kurumsal temsiliyeti olan ve olmayan, geçmişinde bu temsiliyetleri yürütmüş birçok kişinin aslında bu tecrit ağını kırmak için bir mücadele yürütmek gerektiği ihtiyacı oluşuyor. Ve bu sadece bu heyet bakımından söylüyorum, sadece bir kurumun işte aklına gelen ve diğer kurumlara bir davetle gittiği bir çalışma değildir. Birçok kurumun, birçok hak savunucusunun kafasında olan, Bu geliştirilen ahlaki politik saldırı hattına ve onun uygulaması olan tecrit gerçekliğine karşı bir karşıt bir mücadele geliştirmek gerektiği ve elbette ki birçok kurum bu mücadeleyi birçok alanda geliştiriyor. Hukukçular hukuki bakımdan başvurular yapıyor, siyasetçiler bunun politik, toplumsal altyapısıyla birçok alanda mücadele yürütüyor, söz kuruyor. Ama bu tartışmaları aslında biraz daha hem bizim kendi demokratik kurumlarımızda olgunlaştırmak, güçlendirmek ve bunu biraz daha Türkiye kamuoyunda işte ana muhalefet partilerinin, ana hak hukuk örgütlerinin, basın kuruluşlarının, yani aslında bütün böyle Türkiye ve Kürdistan'daki böyle geniş yelpazeli olacak şekilde hepsinin gündemine sokmak ve hepsiyle bu tartışmaları yürütmek eksenli oluşturuldu. Ve birçok hak savunucusunun ve kurumun gündeminde olan bir çalışma aslında belirli tartışmalar yürütülerek ortaklaştırılmış oldu. Ve bu çerçevede güçlü bir heyet oluşturuldu. Yani bugün bu heyete baktığımızda heyetimizde yer alan isimlerin tamamı yürüttüğümüz, çalışmasını yürüteceğimiz konuyla ilgili gerçekten hukuki anlamda, toplumsal anlamda, politik anlamda birçok mücadele yürütmüş isimler ve hakikaten bu konuyu en geniş kapsamlı ele alacak hak savunucularından oluşuyor. Güçlü bir heyet. Bu noktada yürüteceği tartışmaların da çok güçlü geçeceğini düşünüyoruz. Çalışmalarımız daha çok işte değişik siyasi partilerden, aynı fikriyatta, aynı siyasi gelenekte, aynı politik düzlemde olunmayabilir. İlkeli bir şekilde elbette ama köşeli olan bir yaklaşımla değil, bu ilkeleri kapsamlı bir şekilde tartışabileceğimiz, herkes gerçekten bu heyetin tartışma muhatabıdır, konuşma, görüşme muhatabıdır. Bu çalışma ileriki aşamalarında konunun ana muhatabı olan kurum kuruluşlardan randevu almaya kadar da gidebilir. Bu talepte, bu girişimde bulunmaya kadar da gidebilir. Bu konuda keskin yaklaşmıyoruz. Sonuçta bir konuyu önce tartışmamız gereken en geniş kesimle yürütüp asıl muhataplarına karşı da bu tartışma sonuçlarını aktarmak gibi bir sorumluluk da üzerimizde var. Bu şekilde güçlü bir çalışma geçirme niyetindeyiz.